Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Katmerciler hissemizle beraber. Bugün zaten gördüğünüz gibi beş yıllık grafikle başladım. Arkadaşlar çok net bir şey var. Düşüşlere bakalım. Pazartesi yirmi üç Mart iki bin yirmi. Neymiş? sıfır nokta kırk kuruş. Yani kırk kuruştan bahsedebiliriz. Ve pazartesi Mart iki bin yirmi üç. Bu tabi yaz dönemine doğru. Bakın. Şimdi kış dönemine doğru gidiyoruz. En yüksek gördüğüne iki nokta otuz bir seviyesi. Ekim on dokuz. Bir sonraki yıla gelelim. E, bu gene yükselmiş tabii, şuralara bakalım. Gene Şubat. Kış ayı. Kış ayı nerede görmüş? iki kırk beşi görmüş. Şimdi düşen yere bakalım. Yaz aylarında ne yapmış? bir nokta otuz yedi seviyelerine gelmiş. Neymiş? iki bin yirmi bir Temmuz. Düşüş devam etmiş, etmiş, etmiş. Bu sefer aynı şeyi yapmamış. Bu sefer çok kısa bir vadede yükseliş yapmış. Şuraya bakıyoruz. yirmi yedi Eylül'de bir nokta sıfır yedi. Aralık iki bin yirmi birde on üç Aralık'ta bir nokta otuz dokuz. Küçük bir yükseliş yapmış. Şuradan bakarsak ya. Şunu yapmış sadece. Ama geçen iki bin yirmide pandemide daha fazla yapmış. Pandemide çünkü araçüstü ekipman sanayisine daha fazla bir talep olmuş. Ee, şimdi aynısı olur mu? Ee, elbette olur. Ama şu grafik olur mu? Onu ben size e, kesinlikle yüzde yüz diyemem. Ama hissenin beş yılın gerisine bakarsak eğer kışın bir artış dönemi var arkadaşlar. Şuraya da bakabiliriz. Biraz daha geriye. Ee, Kasım iki bin on altı kış dönemine gidiyoruz. Artış var. Yaz dönemine gidiyoruz. Azalış var. on altı Temmuz iki bin on sekiz. Gördüğünüz gibi. E, siz de bu şekilde altı aylık veya hani yazın alayım, kışın yükselsin satayım diye bakabilirsiniz. Hani bu al sat tut sat, al, al tut sat tavsiyesi değil zaten. E, yanlış söyledim biraz. Ama ben size grafiği gösteriyorum. beş yıllık grafiği. Buna yorumunuzu yapıp bakabilirsiniz. Son beş bildirimine bakalım arkadaşlar. Zaten dediğim gibi hala aynı trend devam ediyor. Artık önümüz kış. yirmi bir Ağustos pazartesindeyiz. Ee, şu an iki sıfır beş. Ben bunu geçen yorumlamıştım. Muhtemelen bir buçuk seviyeleri miydi? Ee, ne zaman yorumlamıştım ya? Çok geçmedi. Bir hafta falan geçmiştir. Aynen bir haftalık geri gidelim. Şuradan otuz bir Temmuz, on dört Ağustos. Yani on dört Ağustos alabiliriz bakın. on dört Ağustos'a inelim şöyle. Kırmızı yakmış. bir seksen seviyelerindeymiş. Ve şu an kaç? iki sıfır beş. Güzel artış. Ama dediğim gibi zaten bunu alımınızı, e, alımınızı demeyeyim artık, size yorum yaparak e, konuşmayayım. E, ben olsam ne yapardım diye konuşayım. Ben olsam e, yazın bu en düşük seviyelerinden girerdim. E, ve karlı olduğunu düşünürdüm. Muhtemelen temettüyü falan da dağıtıyor bu. E, şuradan Gene yanlış yaptık. Çık diyelim. Katmercilerin TradingView sayfasına gelelim. Ee, ona nasıl geleceğiz? Çok güzel. Sonra şuraya basacağız zaten tabii. Ee, size ne gösterecektim? Aynen. Temettü, temettü vermemiş. Aa. Biraz şaşırdım. Kamyonlar, inşaat, tarım makineleri veriyorlar. Yani grafik belli zaten. Buradan diğer e, fikirleri de yorumlayabilirsiniz. Katmercilerin şeyini, e, finansal raporunu okumuştuk zaten herhalde diye hatırlıyorum. Tekrar bir iş falan almışlar, ona bakalım. Yani katmercilerin hissesini ben beş yıllık grafiğine bakarsam yorumlarım bu kadar arkadaşlar. Ona göre siz de ne yaparsanız artık değerlendirirsiniz. Buradan da long getiri yapmış zaten. E, uzun vadede bir muhtemelen yükseliş bekliyor. İndikatöre göre, H M A V'ye göre. Yok. Süper trende göre galiba. Aynen. Süper trende göre. Bunu kapatalım. Açıyorum. Ve gördüğünüz gibi şurada da bir şey gelmiş. Katmer fikri olan varsa yorulmasın demiş. Aynen, bunu da okuyabilirsiniz. Döviz borcunun bir kısmını T L çevirmiş. Ne güzel. Çünkü dövizde de dolarda da bir hareket var. yirmi yedi on altı seviyelerine falan gelmişti gün içerisinde. Şuradan son beş bildirimine bakalım. Ee, fonun kullanımına ilişkin rapor var. Katılım prensibi gibi bilgi var. E, aynen çok bir şey olmamış. Faaliyet raporu falan var. E, bu on bir sıfır sekizde gelmiş. Bunu okumuştuk zaten. Ama dediğim gibi şu grafik beş yıllık grafiğe göre yorumunuzu yapın arkadaşlar. Yükseliş, iniş, yükseliş, iniş, yükseliş, iniş. Bu yükseliş inişler en az bir altı ay var. altı aylık ben hani e, kar etmek, kar elde etmek istiyorum diyorsanız şu grafikleri yorumlayın. Benim yorumladığım gibi. Ondan sonra e, artık pozisyon alırsanız alın veya almazsanız da almayın. E, ben bu kadar diyorum. Kap bildirimlerine de baktık. Şuradan Katmer'in e, teknik kısmından da göstereyim size. Bir, hala bir günlükte güçlü al diyor. Bir aylık kısmında hareketli ortalamalara göre güçlü al diyor. Nötr diyor. Al on dört, nötr dokuz, sat birdir arkadaşlar. Burada da TradingView verileri. Kesinlikle benim yorumlarım değil. E, bunlara göre de yatırım e, tavsiyesi olarak algılamayın. Yasal uyarıyı e, açıklamalar kısmından okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik yorumlarım bu kadar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hisse yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Hani herhangi bir X, X hisseni, X hissesini yorumlar mısınız diyorsanız ben size bir iki gün içerisinde geri dönüş sağlayıp yorumlarım ve de size bir yardım etmiş olurum. Kanala abone oldunuz, bildirim zilini açtınız. Şimdilik iyi günler o zaman. Hoşça kalın.